Herkese merhabalar. BilişimNotları Net olarak bu videomuzda sizlerle üçüncü hafta konusuna destek olacak bir e, sayfadan bahsedeceğim. Kodla Büyü ile kodlama yapacağız e, bu hafta. Ve Kodla Büyü'ye nasıl öğretmen e, kaydı yaparız, sınıfları nasıl oluştururuz bunu anlatmak istedim ilk videomda. Daha sonra e, bölümleri anlatacağım videoları da hazırlayacağım. E, Kodla Büyü'den bahsetmek gerekirse Kodla Büyü devlet okullarının ortaokul ve lise sınıflarına yönelik uygulamalı kodlama eğitimi projesi. E, zaten kodla büyü nokta com sayfasına girdiğinizde proje hakkında size bilgilendirici videoya ve metinlere ulaşabilirsiniz. Öğretmen kayıt formuna tıklayarak kendimizi kaydedeceğiz. Burada işte ad soyad bilgilerimiz, e-posta bilgilerimiz, cep telefonu, okulunuzun bulunduğu il gibi bilgilerinizi doldurup kayıt oluyorsunuz. Evet, kayıt ol dedikten sonra size bir e-posta gönderiyor. Bu e-posta sizin hesabınızı onaylamanız için onay e-postası. Onayladıktan sonra sayfaya yönlen, yönlenebiliyorsunuz. otuz bir tane aşaması var. E, tabii her aşamada farklı bölümleri var. Birinci aşamada on beş bölümü var ki ikinci aşamada beş tane bölümü var şeklinde gidiyor. E, ben hepsini, bütün aşamaları bitirmeyeceğiz tabii biz öğrencilerimize beşinci sınıflarla. Belli bir aşamaya kadar geleceğiz. E, bu üçüncü hafta konusunda yönergeleri takip et konusunda birinci aşamayı ve ikinci aşamayı bitirmeyi planlıyorum. Ee, şimdi hesabıma gelip öğretmen kısmına girelim. Ee, öğretmen arkadaşlarıma yardımcı olayım bu konuda. Şimdi öğretmen panelinde size zaten her türlü e, kılavuzu yapıyor. İşte video olarak da, e, doküman olarak da anlatmış. Ben de pratik olsun diye size anlatayım. Şimdi sınıflar kısmına girdiğimizde e, gördüğünüz gibi herhangi bir sınıf bulunmuyor. Yeni sınıf oluşturmak için önce cep telefonunuzu doğrulayın diyor. Cep telefonumuzu doğrulayalım. Ondan sonra yeni sınıflarımızı nasıl oluşturacağız? Cep telefonu onayınızı yapabilmeniz için profile girip iletişim bilgilerinde cep telefonunuzu girmeniz gerekiyor. Orada rastgele bir cep telefonu numarası girilmiş. Bunu değiştirerek kendi cep telefonunuzu numaranızı giriyorsunuz ve size bir onay mesajı geliyor. O mesajdaki Şifreyi yazdıktan sonra onaylıyorsunuz. Böylece onaylandı. Şimdi artık sınıfları oluşturalım. Ama ondan önce şu gerekli bize. Sınıf listelerimiz gerekli. Sınıf listelerinizi belki daha önce de indirmişsinizdir ama e-okuldan indirebilirsiniz. Onu da ekleyeceğim videonun arasına. Şimdi bize burada kılavuzda yardımcı oluyor nasıl istediğini de. Okul numarası ve ad soyad lazım bize. Ad soyad bir arada olacak ve okul numarası olacak. Bunu da nasıl düzenleyeceğimizi göstereceğim ben şimdi. Evet, e-okula girdik. İlkokul, ortaokul, öğrenci işlemleri kısmından öğrenci aramada yazdıra bastık. Buradan şimdi raporumuzu gösterici seçenekleri eğer P D F ya da işte Java ise H T M L, Word, Excel olarak değiştirin. Şube listesi öğrenci no sıralı beş A şubesininkileri indiriyorum. Şu şekilde sayfam açıldı. Excel sadece veri deyip indirdim arkadaşlar. Açıyorum. Düzenleme etkinleştir diyorum. Bana buradan öğrenci numarasıyla ad soyad lazım. Fark ettiyseniz ad ve soyad farklı hücrelerde, farklı sütunlarda. Onları bir birleştirelim önce. Eşittir, birleştir. Nereye birleştiriyoruz? B iki. Arada tabi soyadla adın arasında bir boşluk olacak. C ikiyi birleştirdik. Şu şekilde aşağıya doğru çekiyorum. Hepsi geldi. Ben bunu e, kopyalayıp başka bir sütuna yapıştıracağım. Değerler yap- olarak yapıştıracağım. Çünkü sonra e, şu kısmı sildiğim için gidiyor. Formül kalıyor sadece. Şimdi bana lazım olan tamam. Dosya kaydedeyim ben bunu bir. Farklı kaydedeyim de masa üstüne kaydedeyim. Şöyle beş A diyelim. Evet, kaydettik. Şurayı kapatalım, şurayı kapatalım. Evet, kodla büyü sınıflar diyorum. Yeni toplu işlem oluştur da diyeceğiz şimdi. Yeni sınıf oluşturalım. Sınıf adımız beş A. Sınıf seviyesi beşinci sınıf. Kaydet dedim. Şimdi beş A sınıfına tıklıyorum. Tek öğrenci ekle, toplu öğrenci ekle diye bir seçeneğimiz var. Tabii ben bu ekran kaydını biraz aşağıda bırakmış <laughs> olabilirim. Şöyle yapalım. Toplu öğrenci ekle diyelim. beş A sınıfında e, masa üstünde kaydettiğim şuradakileri kopyalayıp alalım.
C T R L C, C T R L V şeklinde yapıştırdım. Kaydet dedim. Evet, bu şekilde oluşturduk sınıfımızı. Ee, bir kullanıcı adı verdi. Kullanıcı adı ve şifreleri aynı oluyor. Yani öğrencilerinize kullanıcı adını verirken hem kullanıcı adı olarak hem de şifre olarak kullanacaklarını belirtmeniz lazım. Ee, biraz karışıklık oluyor orada. T C kimlik numaralarını falan giriyorlar. Sonra işte e, <laughs> orada biraz sıkıntılar oluyor. Onlar için e, belirtebilirsiniz. Sonra öğrencilerin, öğrenciler kısmından öğrencilerinizi listeleyebilirsiniz ya da sınıflar kısmından e, sınıfınızı görebilirsiniz. Bu şekilde e, sevgili meslektaşlarım, Kodla Büyü'de sınıflarınızı oluşturabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize kolay gelsin.